Herkese merhaba arkadaşlar. Zoro'yu eve götürdüm, Sivas'ı getirdim. Yani emek istiyor dedikleri bu işte. Ben günde 10 saat çalışıyorum. Buradan çıkıp buraya geliyorum, bu köpekleri gezdiriyorum. Millet bana deli diyor. Deliyiz, ne yapak? Biz de bu itleri seviyoruz da. Ne yapak yani? Atak mı çöpe mi atak? Bir zevkimiz var, ondan mı olak? Sivas her zamanki gibi yine kokluya kokluya her yeri gidiyor. Bir durur oğlum, bir nefes al. Bir de bu adam yorgun mu? Yok. O kendi işinin bekçisi. Bu da Zoro gibi direkt nereye gidecek? Bak görürsünüz. Benim köpekler yeri biliyor. Direkt sudalar. Bu beni yoruyor bu namussuz arkadaşlar var ya. Bu var ya bu. Bu beni süre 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 gezmeye götürüyor. Ben mi onu gezmeye götürüyorum, o mu beni gezmeye götürüyor belli değil. Aslanım ya. Aslan oğlum ha. Çiv. Hani oğlum ha? Nerede oğlum ha? Sivas'ı da fit yaptım arkadaşlar elimden geldiğince. Bu da yavaş yavaş kasayı açmaya başladı. Kasayı büyütüyor. Tamam lan tamam. Sene de gireceğiz buğday tarlasına aslanım benim. Şöyle bir seninle yüz dönüp dolanalım şuraları. Abi yemin ediyorum. Beni Sivas kadar yoran bir köpek yok. Zoro'yu çıkartayım. Yavrular bile böyle sağa sola koştururken bu var ya, bu beni yoruyor bu. Çakal koku aldı. Bunu salırsam var ya, size yemin ediyorum akşama kadar toparlayamam. Başıma geldi. O yüzden arkadaşlar. Şerefsiz çakal. Namussuz benim oğlum.
Böyle devam edelim oğlumla. Oğlum oğlum oğlum. Yalnız oğlum çekme abi ya. Yeter artık. Ben Sivas'ı gezdirirken bazen İngiliz arkadaşlar falan görüyor yolda beni. Dur oğlum dur. Dur. Bana gülmekten ölüyorlar. Sen mi gezdiriyorsun diyor. O mu seni gezdiriyor diyorlar. Ben de diyorum birbirimizi gezdiriyoruz. Ne yapalım? Biz de bu işi seviyoruz ya. Arkadaşlar otların içi tavşan dolu. O biliyor. O yüzden deliriyor. Ayağı da iyileşti façası. Çakal ya bu çakal. Bu var ya, enerji patlaması yaşıyor her gün. Her saniye. Öyle bir deli. Aslan oğlum ya. Bunun yeri bende bir ayrı arkadaşlar. Kendim büyüttüm. Hastalandı. Onu iyileştirdik. Yumurtalıklarına zarar verdi. Onu iyileştirdik. Sivas'ımla bayağı bir uğraştık ya. Benim oğlum ya. Bak yine bir şeyler yaptı kendine bak. <clears throat> Sivas çeker. Sivas'a ben 8 metrelik yürütme şey almıştım. Mekanizmalı. Köpek gidiyor, geri çekiyor mekanizma mesela. Bir ara arkamı dönmüştüm. Bir baktım Sivas yok. Koparmış da gitmiş. Yani bir de üstünde 79 kilo yazıyordu. 79 kilolu köpeklere göre Sivas o kadar değil. Kilosu milosu da. Ama yine de vurdu kendini, aldı gitti. Neyse şu köşeyi döneyim, yine videoya devam edeyim. Ben hep kesiyorum videoları arkadaşlar. Böyle 2-2,5 dakikalık kaydedip tekrardan kaydediyorum. Çünkü uzun olunca edit yapması zor oluyor benim için. Ben mecbur gönderiyorum. Videoş yapıyor benim için. Zor oluyor yani. Kuş ötüyor kuş. Tuvaletini yapıyor namussuz. Oğlum.
4K 40'ta çekiyorum arkadaşlar. Pardon 60'ta. Ekranı biraz daha böyle açıyı daraltıyor. Ama net olsun diye böyle çekiyorum. Yani kusura bakmayın biraz. Ekran böyle darmış gibi çekiyor ama yapacak bir şey yok. SİVAS böyle asla burnu yerden kalkmıyor. Hep koku, hep koku, hep koku, koku peşinde, bir şeyler peşinde, daima bir şeyler peşinde. Yani tam dağlara gidecek köpek aslında. Sürünün sağında, solunda, ardında her zaman koklaya koklaya gezer. Ki inşallah biz de bir yerimizi alabilirsek bu hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Allah nasip ederse. Oğlumla birlikte, Zorro'yla birlikte. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın orada geyik var. Yayılıyor. Hamiledir. Sivas'ı asla bırakmayacağım tabii ki. SİVAS burada kakasını yapıyor. Geyik tam orada. Bakalım tepkisi ne olacak. Gelin bakın gelin. Gördü. Bakın şimdi yoldan keseceğim önünü. Öbür taraftan geçecek. Tarladan gidecek. Hadi geçelim. Görüyor musunuz? Ay ne kadar güzel ya. Bakın geçti. Buralarda çok var. SİVAS çok kovaladı. Ben bir kere Sivas'ı kaybettim. Bir saat Sivas'ı arıyordum arkadaşlar. Ne yapalım? Hatta o zaman ne oldu biliyor musunuz? Şu yol ağzından ben de girişteydim tam. Böyle önümüzde 100 metre vardı benle Sivas'ın. Sivas'la geyik arasında da 100 metre vardı. Oradan aşırdı, bu tarlayı geçirdi. Şu tarlayı geçirdikten sonra bekle oğlum çekme. Aşırdı, karşıda bir ev var. Orayı da aşırdı gittiler. Ben arkasından bağırdım bağırdım ama hiç bana mısın demedi. Zaten durduramadım da.
Ondan sonra Sivas gitti ağlar. Bir saat oldu. Ben Sivas Sivas bağırdım. Aradan 20-25 dakika geçti. Yarım saat geçti. Bir ağacın dibine oturdum. Yorgunluktan öldüm zaten. Koşa koşa sağa sola. 45 dakika bir saat geçti aradan, oturdum oraya işte toplam. Ondan sonra baktım geliyor. Üstü başı çamur, leş olmuş. Çünkü hep burada şeyler var şu şekilde. Gördüğünüz gibi sulama kanalları hep kirli, leş gibi, biliyor musunuz? Oralara girmiş. Kendini leş etmişti. Her tarafını parçalamıştı. Ağzı yüzü hep diken. Hep onları halletti geldi işte o zaman. O da öyle geçti arkadaşlar. O zaman da öyleydi. O yüzden fazla salmıyorum ben köpekleri. Çünkü yaban hayatı etrafımızda bol. Bak burayı da geyik yapmış mesela, gördüğünüz gibi açmışlar. Sulama kanalına yine su içsinler diye. Ha, İtler de giriyor oradan. Şimdi şuraya daldı mı çukur. Bu sefer oradan çıkıyor çamur mamur derken. Bak karşıdalar geyikler. Burada. Vallahi öyle. Başımıza böyle bir şey de geldi burada. Küçük gene geyiği kovaladı yine. Beni bir kadın yakaladı. Geyiğe çökmüştü o zaman. Kadın bana dedi katilsin. Köpeğin katil. Ben de dedim ki bak bu doğanın kanunu bu. Yani nasıl küçük bir Jack Russell dedim ya da küçük bir Fino koşup da sincapı öldürüyorsa parkta hepiniz gülüyorsunuz, diyorsunuz ki aa küçük canavar. Bu da aynı şey dedim yani. Bu köpek de bunu kovaladı, bunu yakaladı dedim. Ben ne yapabilirim? Benlik bir durum yok dedim. Kadın işte öyle biraz konuştu monuştu gitti. Ben de Sivas'ı alıp eve getirdim hızlana. Gel oğlum gel. Öbür tarafa geçeceğiz. O şekilde oldu o zaman arkadaşlar. Sivas tüylü arkadaşlar, acayip tüy döküyor. Tarıyorum tarıyorum, tüy kalmadı adamda. Havalar sıcak. İtler tüy dökmeye başladı iyice. Onu kokladı, geyin kokusu şu an bunda rahat durmuyor.
Geyikçi ya. Yabana karşı çok sert arkadaşlar. Ne görürse gidip dalıyor yani. Tilki öldürdü bir tane. Size yemin ediyorum. Bu yavru tilkiyi öldürdü. Yani böyle bir 52 7-8 aylık bir tilkiydi. Daha genç. Ulan ondan bir hafta sonra benim 6 tane tavuğum tilki tarafından kümeste boğuldu. Sivas'ta <laughs> kafesteydi. Akşam yürüyordu. Ben de dedim ne oldu diye. Baktım fener tuttum, bir şey yok. Sabah kalktım. 6 tane tavuk leşi vardı. Boğmuş boğmuş bahçenin etrafına sarmıştı. Ya resmen gözdağı verdi bana. Bu onun yavrusuna gitti. O da ona gözdağı verdi işte. Namussuz. Öyle işte arkadaşlar. Bak burada böyle sulama yapıyorlar. Tekerlekli, kurmalı. Geri geri döne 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 bütün tarlayı sulayıp geri yerine geliyor. Şu aşağıdaki sarı şeylere doğru gidiyor. Vallahi öyle. Neyse. Şuradan bir tarlaya gerek de. Bakalım. Bu tarlaların içinde var ya bir sürü geyik var ha. Böyle sessiz sakin durduğuna bakmayın. İçeri doğru koşunca hepsi sıçrayıp sıçrayıp zıplayıp koşuyorlar. Tavşanı zaten saymıyorum bile bu ülkede. Tarlaya girince kayda devam edelim arkadaşlar. Canavar canavar. Karşıda da geyikler var. Ormanın öbür tarafında. Ağaçların tam ortasında. Bak görüyor musunuz? Ağacın tam ortasında. Bıraksam ona da çekecek. Gel oğlum gel. Oğlum yemek la bu. Ekmek lan. Günah lan. Milletin rızkı oğlum. Nereye giriyorsun sen? Çıldırıyor burada kokulardan. Evet arkadaşlar, Sivas'ta da böyle gezdik. Bir şeyler söyledik, bir şeyler dinlediniz. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bakın görüyor musunuz karşıda geyikleri? Diyorum ya, dolu dolu buralar. Unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz, abone olursanız gerçekten çok teşekkür ederim. Vallahi sağ olun. Herkes kendine iyi baksın.